Arkadaşlar şimdi size Winx Club Harmonix bebek oyuncağımı tanıtacağım. Giysileri bu kutunun içinde, kanadı, bir de giysi kutusunun anahtarı. Şimdi bebeğimizle başlayalım. Bu örtüsü. Bu da böyle yatağı kendim kurdum. Bu yastığı arkası acımasın diye. Böyle bir sepetten oluşur. Altı da acımasın diye böyle bir şey koydum. İşte sonra bu da örtüsü. Evet, bu yatağı. Sonra, şimdi Harmonix bebeğimizle başlayacağız. Bebeğimin adı Layla. Layla oyuncağı. Dudak ruju. Açık, çok çok açık pembe. Çevresi mor, çerçevesi. Sonra gözünün rengi mavi. Çok güzel bir renk. Göz farının rengi açık mor. Burası da açık mor. Kısacası açık mor. Turkuaz, açık sarı, açık pembe. Üstü de Claudine'in üstü. Master Claudine. Şu an ben onun üstünü giydiriyorum. Bu geceliği. Uyumak için pijaması. Ayağı şey boş. Niye biliyorsunuz? Çünkü evde ayak falan, yani bir şeyler giyilmez. Evet. Bu da kanadı. Şöyle oluyor. Şöyle hareket edebilenler. Burada özel isimle kaplanmış. Gördüğünüz gibi bu kanadı. Bu da giysi kutusu, sandık. Bu da anahtarı. Şimdi açıyorum. Evet. Evet. Gördüm. Şimdi bambara bambaram baram. Açtık. Bu lambayı niye koydum bilmiyorum. İşte bunlar üst falan. Şimdi tanıtacağım. Bu Harmonix kartı. Böyle.
Bir dakika. Da Harmonix ayakkabısı. Gördüğünüz üzere. Bu Sirenix kutusu. Ama tarak. Ama Sirenix kutusunu tarak yapmışlar. Bu oyuncak olduğu için. Bu Harmonix üstü. Da Harmonix tokaları. Şimdi Clawdeen'in üstü var. Onları ben bayramlık yaptım. Gördüğünüz üzere bu da Clawdeen'in üstü. Bu da geceli. Evet. Bu bayramlık çantası. Bu mont. Bildiğiniz mont. Bu bayramlık altı. Bu bayramlık üstü. Şöyle. Üzerinde böyle kravat var. Bu tarak. Mostra. Tarak. Bu da bayramlık ayakkabıları. <laughs> Evet. Gördüğünüz üzere. Böyle. Şöyledir. Ve bay bay.